Bir haftada 3000 kelime yazıyorum. Birinci hafta. Eminim birçok yazar için haftada 3000 kelime çok az gelecek. Ama ben taze bir yazarım. Bu nedenle benim için bence ideal. Yazmak çocukluğumdan beri en büyük hayallerimden biriydi aslında. Ama hiçbir zaman yazmak için yazanlardan olmak istemedim. Aklıma bir kurgu gelirse bir gün yazacağımı biliyordum. Ve bir yıl önce zihnimde bir kurgu canlanmaya başladı. İlk canlanmaya başladığı dakikada bir şeyleri kaleme almam gerektiğini biliyordum ve birkaç bölüm yazdım. Yazdığım her bölümden sonra başa dönüp tekrar ve tekrar oraları düzeltmeye başladım ve bu benim için gerçekten çok yorucu olmaya başladı. Yeni bölümler için tam ilhamımı bulamıyordum. Bir şeyler yazdıkça kolaylaşacaktı ama ben yazamıyordum. Uzun bir sürede yazamadım. En sonunda bir karar aldım ve yazdığım geçmiş bölümlere dönmeyecektim artık. Kitabı tam olarak bitirmeden geçmiş bölümlere dönmeyecektim. Yazdığım her bölümden sonra kendimle büyük bir mücadele veriyorum. Geri dönüp oku ve düzelt. Geri dön, oku ve düzelt. Hayır, hayır, bunu yapamazdım. Bunu yaparsam yazmaya devam edemem. Şu an için savaşı kazanıyor gibiyim ve haftalık 3000 koyduğum hedefi tamamladım. Bu hedefe başlarken başlangıcım 4000 kelimeydi. 7000 kelimeyle haftamı tamamladım. Geçirdiğim her hafta biraz daha kolay yazacağıma inanıyorum. Hatta yazma kelime sayım da artacak. Bir sonraki güncelleme için takipte kalın.